Evet. Yedigöller bölgesindeyiz. Aşağılara doğru, piknik alanına doğru geldik ki, çünkü burada ateş yakma yasak. Biz sabah kahvaltısında tüp kullandığımızdan dolayı önlemleri de alıyoruz tabii bu arada. Kahvaltı hazırlıklarına başladık. Biraz sonra bu manzarada kahvaltımızı yapacağız. Sonra da gezmeye başlayacağız.
Niye hepsini oraya koyuyor?
Çocukları götürür ha. Orada doyulur mu? Mercimek çorbasına koyun.
Gölün etrafında kişiler oturuyor, pikniğini yapıyor. Karşı tarafta da iki tane çadır gördüm. Orada kamp yapmışlar. Şurada hemen otoparkın olduğu yerde bir büfeye benzer bir şey var. Kahve, çay gibi. Herhalde sucuk ekmek. Ufak tefek ihtiyaçlar karşılanıyor. Evet, yedi göllerden bir tanesi de bu. Birbirine yakın ayrı ayrı 7 tane göl var. Çok güzel bir yer. Her ne kadar da kişiler maske takmasa da şu şekil yapayım inşallah. Güneş engel olmaz.
Burada otopark var, piknik alanları var, mescit var, tuvalet var. Mescit. <clears throat> Mescit ve tuvaletler. Abdesthane bölümü. Otoparkın hemen üst tarafında. Sonbaharın o güzelliği, ormanın sessizliği muazzam. Gülen kayalar sağdan, Dilek Çeşmesi ve şelale soldan. Evet, sağ taraftan Gülen kayalara, sol taraftan şelale ve Dilek Çeşmesi'ne doğru ilerliyoruz.
Sevgili arkadaşlar.
Şöyle merdiven gibi bir şey yapmışlar ama bence bu taraftan yürümek daha mantıklı. Daha yoruyor çünkü insanı.
O kadar güzel ki buralar. Her yerde ufak ufak dereler var. Ama her yerde. Evet. Dilek Çeşmesi'ne doğru iniyoruz. Şelale de bu mu yani?
Bak bu da direkt çekiyor.
Gelin ve damat çekimini de yakaladı. Bir çekim yapıyorlar.
Tamam.
Buralar gençlerin yeri ya. Bizim gibi orta yaşların yeri değil.
İnmesi basit, çıkması da çok zor. Ama değer miydi derseniz değerdi bence. Güzeldi.
Bakalım, göreceğiz daha.
Şimdi devam.
Evet. Tekrardan piknik alanına geldik. Piknik alanının yan tarafında Şöyle bir kurumuş göl var. Zaten ismi de Kuru Göl. Eğer ilerleyen zamanda yağmurlarla tekrardan dolarsa o apayrı. Ama anladığım kadarıyla diğerlerini besleyen sular var. Bu gölü besleyen su yok. Yağmur suları sade. Buna destek oluyor. Ayrıyeten diğer göletlerde görmediğim bir olay var. Buradaki su meyil bu tarafa doğru olduğundan yer altına sularına herhalde buradaki su oraya gidiyor ki devamlı akan bir şöyle akıntı var. Ama buradan sonra su görünmüyor. Yeraltı kaynağına doğru gidiyor. Tahmin ediyorum. Tabii olarak çok güzel bir yer. Evet, İstanbul'a 4 saat, 4,5 saat ama inanın her şeye değer. O 4 saate değer. Evvelden de söylediğim gibi günübirlik için buranın tam tadı çıkacağını zannetmiyorum. Karavan veya çadırla en azından bir gece, iki gece kalıp gündüzleri buraları gezmek, tabiatla buluşmak için çok güzel bir yer. Pisagor evleri.
Ben abladan bilgi alalım.
Bu numara irtibat için değil mi?
Evet, evet.
Her evde iki tane yer mi var acaba? Yoksa bir
6 kişilik bir aile kalabiliyor.
6 kişiye kadar.
Bekle numaraya bak geldim ha. Ne kadarmış bu belki?
Bilmiyorum ki. Bilgi alırız. Alabileceğimiz birileri varsa. Temizlik yapılıyor şu an herhalde şuradakine.
Evde çıkıyorlar.
Evet, temizlik yapılıyor.
1, 2, 3, 4.
10'da 13, 10'da 16 tane falan var.
Kaç tane burada bungalov ev var acaba?
Burada 7 tane var abi.
7 tane.
Toplam 18 tane.
Toplam 18 tane.
Evet.
Peki kişi başı mı ücret alınıyor yoksa?
Yok, 6 kişilik bunlar 1000 TL. 6 kişinin ödediği ücret.
Ha, 6 kişi için.
Evet.
İstersen tek kişi gel 1000 lira.
Tabii yine aynı fiyat oluyor. Fiyat standart.
Anladım. İçeride ne var? 6 tane yatak var o zaman.
Tabii tabii var.
Ranza türü mü nasıl oluyor?
Yok, iki tane baza var, bir tane çift kişilik duble yatak var. Salonda da çekilebilir L koltuk var. Altında evet.
Günlük olarak mı 1000 TL?
İçini görebileceğimiz boş bir yer var mı?
14 numara şu anda temizleniyor.
Bakmamıza mahsur var mı?
Yo, bakabilirsiniz.
Cidden.
Şöyle örnek olsun diye size bir tane evi göstereyim. Kolay gelsin. Hoş bulduk. Şöyle bir bakabilir miyim içeriye?
Bakın.
Şöyle bir de koltuk. Ufak bir mutfak. Kolay gelsin. Çift kişilik yatak. Misafirlerimiz girince hemen değişiyor anladığım kadarıyla. Komple. Dezenfekte vesaire de yapılıyor. Şöyle de bir banyo, tuvalet. Isınma burada nasıl oluyor? Soğuk olduğu zaman elektriklerle. Anladım. Peki, kolay gelsin. Hafta sonunda kaçtık bakalım bu güzel yerlere. Gerçekten tabii çok güzel bir yer ya. Evet, İstanbul'dan şöyle bir 4 saat, 4,5 saat sürüyor ama değer bence. Böyle yerlere değer bence. Şu an çıktık. Anca bir 4 saat sonra İstanbul'dayız.